Anam halıları söyle ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Anam yine koymuş halıları, betonu yıkadık. Halıları serdik. Şimdi de annem halıları yıkaya. Anacığım, akçe olsun. Halı mı yıkayayım bugün? Yollukları yıkayayım mı? Anam yollukları yıkıyorum diyor vallahi. Ana, çiçek tohumları alalım gı. Baksana, çiçek tohumlarımız var burada. Suya çorayım ben anne. Böyle işte bizim işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şurası gitmiş baksana çiçekleri. Allah Allah. Dursun abi, boş anne be.
Hadi gelin, halı yıkama gelin.
He?
Halı yıkama, halı yıkama.
Geli bakalım, geli de annem. Geldim ana, geldim.
Yollukları yıka, yollukları yıka.
Yollukları yıka mı? Bu anam yollukları yıka diyor vallahi. Yolluk değil mi bunlar ana? <laughs> Ayten ablam gitti bugün.
Nereye?
Almanya gitti.
Ha, gitti mi o?
Gitti gitti. Hayırlı yolculukları olsun. Güle güle gitsinler.
O gidiyor, kocası gelecek değil mi o?
He he, Erdoğan şey, Erdi abi.
Az gelmiş ya.
Herkes izin anne. İşlerden olmayı ki. Halılar yıkanıyor. Anne, senin koca fırça yok mu? Aldık ya sen onu fırçayı biz.
Bana yapamam ben.
Yapamayayım o.
Yok, o eve ekmiyor.
Biz annem aldık arkadaş. Annem biz fırça aldık.
Saplı
Saplı fırça. Nerede götü ben yıkıyorsun lan?
Attım ben.
Attın mı? Eyvah eyvah kız, ben yıkadım. Ben buna eğilemem ki. Başka fırça var mı? Eldeki fırçadan var mı?
Var da esmeyen geldi şimdi.
Ha. Tüh. Al şu be yarılmış kız. Taş yarılmış taş. Açayım hortumu ben.
Toz duman var.
Bunlar kirli değil ki ya.
Bayramdan duruyor kaydanır.
Bak şimdi takipçi sorular, sular soğuk derler, halı yıkanmaz derler sen şimdi. Şimdi arkadaşlar kuyu suyundan yıkıyoruz da bir de halılar kirli değiller bizim. Anam de tozuna akıtacağım de ya. Toz mu akıtacaksın ha? <laughs> Anam tozuna akıtacağım de şöyle de ya.
Hava bulutlu gelen.
Yağmur mu bu?
He?
Yağmurlu mu?
Hava ya. Ben sabah yağdı ya.
Yağdı.
Vallahi yağdı. Havalar ne olacağı belli olmuyor anne.
Yok.
Vallahi ne olacağı belli olmuyor.
İnekler üşümüş hemen.
He?
Üşümüş inekler.
Üşümemiş mi? Narişine dışarıdaydı.
İyi bırak.
Bu sene tez soğudu havalarını gı.
Belki.
Değil mi?
Babalar tane bir ayı var.
Aynen.
Tarifleri akşam gel usta.
Narış. Narış mı?
Aha. Onların seviyor düğünler onu.
Hadi bakalım. Ben anneme yardım edivereyim.
Alim de söylemişler.
Suyu açayım mı?
He?
Suyu açayım mı?
Köyde ne olmuş da öğrendi mi?
Bilmiyorum ki anne.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Havada güneş açtı bir anda. Tren de gelecek herhalde. Şimdi ben anneme yardım edeceğim. Ezan çiçeğimiz tohumları bak, ezan çiçeği tohumları. Ezan çiçeği tohumları. Böyle. Anam suyu açtı. Arabası bir anda güneş açıyor anne.
Hava yaz gibi.
Hava yaz gibi, yaz gibi ama bir yandan kapayı anne. Hacca geldi havalan değmez acaba.
Ne diyorsun?
Bilmiyorum kızım bir şey yolla belki anne. Tren mi geliyor? Çiçeklere bakıyor ne güzel çiçekler. Şimdi trenlerimiz geçiyor. Ama bayağı galaba trenle. Trenle bayağı galaba. Tren gitti. Ben sana suyu var anne baba. Çiçekler baksana kalan gidiyor anne. Ferler kalmadı çiçekleri. Kalan, kalan gidiyorlar çiçekler. Su gelmiyor anne. Hortum çek. Hortum çekeyim ben. Yine kırılıyor orada.
Şuradan kırılıyor. Hah. Bak şuradan çiçek gördüm camın kenarında. Nuriye ablamız çiçeği. Ne güzel açtı baksana bu anne.
Ben kayboldu da şart et orada.
Bilmiyorum ki. Ne güzel. Numarası bende Nuriye ablanın. Bakın arkadaşlar.
Yapacağım.
Çok güzel. Nuriye ablamın çiçeği. Ne kadar güzel oldu anne kız. Bu gölgede kalıyor mu burada anne?
Güneşli olmuyor.
Yok gölgede öyle mi diyor? Cam güzeli çiçeği değil mi? Böyle işte arkadaşlar bizim işte. Akçe olsun Şafak teyze.
Normal bir küçümeli
Darı mancarı mı?
Yemek galiba.
Arkadaşlar. Ya anne.
İnsanı mı çağıracağız insanlara?
Ben de tutarım. Yok o.
Havanızı mı açacağız?
Bir hafta sonra çağırırız. Ekin'i de havalı atalım be. Artık bir hafta için çağırırım. Haftaya öbür haftaya çağırırım. Çağırırız artık. Şöyle.
Şeyler diye koydum.
Yapalım arkadaşlar. Halıları yıkıyoruz arkadaşlar. Evet, halılarımızı yıkayalım.
Bak.
Böyle böyle. Islan mı? Tolga ıslandı mı ana? Anam ıslandı.
Amcam biliyor, şuraya bakıyor.
Ha, şöyle.
Şimdi kız bana diyor da şurayı diktim bak. Gitmesin bu da yeni alıp bu.
Dikti.
Mehmet ara dedim senin kazanmam dedim.
Yıkayalım bakalım. Ne kazan ana?
O.
Un kazanı onda ben ne bileyim, elde kürek un kazanı.
İki tane söyleyeyim birini misir birini satmıyoruz.
Ha.
Temiz gele. Sıkma sıkma.
Aslında plastikten var ya, plastikten alırız anne.
Bunlar da 50 lira.
Çamıştan alırız. Ana bak ikimiz halı yıkıyoruz. Takipçilerimize merhaba hadi bak buradan boğur takipçilerimizi çağır çağır.
Merhaba merhaba. Sıkma sıkma.
Eyvan'da halı yıkıyoruz Eyvan'da. Evi önünde de.
Önce birini kapasaydı o.
Tam toplayamadım anne.
Şu.
Neyi?
Önce köpüğü gitti köpüğü gitti köpüğü gitmedi.
Tamam işte ben kopya ayasam değil mi? Bakayım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Haydi bakayım. Bembeyaz, mis gibi. Çiçekleriniz ferah mı ferah? Renkleriniz tam renkli, canlı renkler.
Anacığım hangi marka kullanıyorsun bunları yıkarken?
Mutlu. Neye?
Nedir? İçine ne atıyorsun bunu?
Piril piril.
Aa, anam gördü mü?
Pirille yıkıyor.
<laughs> Kız pirinle kilim yıkarım ana.
Mis gibi kokuyor.
Anam pirinle şeyle dedi, bu deterjanla yıkıyormuş. Arap sabunla yıkar ne?
Ne yapmadık lan?
Önce yıkıyor muydu?
Toz var Musa.
Toz var mıydı?
O da leke etti.
Ha.
Yok.
Demez oldu baksana Allah. Anamla yıkayayım bakayım halıları. Beton arkadaşlar. Biz yıkadık. Yine de şöyle temizleyelim. Şöyle.
Çıkmıyor da.
Tertemiz.
Toz duman be.
Evet arkadaşlar. Elini dilen ne kız? Abi bakayım. Ben yaparım bunu anne. Altını yıkayayım ki dur. Yıkayayım şöyle altını.
Halının üstünde yıkıyorum.
Ha. Şöyle. Bizim işler böyle. Sizde ne var ne yok. Bakalım. Biz yarın Alaplı'ya, Ereğli'ye gidiyoruz. Ereğli'ye gidiyoruz yarın.
Eğri oldu ya lan.
Düzeltiyoruz lan açalım. Hem bizim fazla vaktimiz yok. Çünkü evden bir de çıkacağım. İşten gelince çıkacağım. O yüzden benim fazla vaktim yok. Şimdi biz bekleyenler var onlardan da.
Şey.
Arkadaşlar abalarım, teyzelerim gelemeyebiliriz.
Halı yıka. Sağda bunu.
Çünkü
Düğüne gideceğiz ha.
düğün var. Düğüne uğrayacağız. Efendim çok yani şeyler var. İşlerimiz var çünkü ben 1'de geleceğim eve. 1.30'da hemen gideceğiz. Ereğli'de bize 2 saat. Yani biz yarın akşam 10'da geleceğiz eve. Ana bastın mı?
Evet.
Şeye.
Yo.
Kırılıyor bu hortum nedense bu ara. Niçin böyle oldu?
Bilsem. Bak şurada halıydık ha. Bak toza içinde.
Yıkayam ya. Yavaş yavaş arkadaşlar.
Bundan bir tane daha var.
He?
Bunu enisi var bunun. Bak bir tane şey var.
Ispanağı ekeceğiz. İkinci ıspanak ekeceğiz değil mi anne?
Ha. Mantar onu da güzel eyle.
Güzel eğilim.
Bunu şey çorba yapmalı abi. Olur mu
Ya şehriye çorbası işte.
Ne çorba şehriye
Olur, şehriye olur daha iyi olur. Bana Şehriye daha iyi olur.
Şey yapmalı. Kırmızı aldım.
Kırmızı çok ince o. İnce ince.
Hayır, un gibi. Belli olmasın.
Belli olmaz. Un gibi olursa daha iyi olur. Dişi geliyor çünkü. Buraya çok mu geldi?
Gelmiş ya.
Halı yıkama arkadaşlar. Gelin halınızı yıkarız.
Duruyorlar bunlar da. Yaz yağmuru.
Ha.
Ya iki bir şey değil ya.
Hadi bakalım.
Orada kalsın. Kaldır şunu yık, şunu yık.
Ayak aksa suyu çekmez mi?
Halı koyacağız halıya.
Ay ne bu koku? Anacığım. Taş mı taş?
Yere koy, yere bakalım.
Anam basacağım yere koy.
Unutmadan şey de ekleyelim Hakan. Onları.
Bırak geç az dinleyelim be. Ekeriz de. Soğan dikeyim sen de.
Tamam.
Yukarı aldın soğan.
Yok, bu poşete gitti.
Yukarıda soğan iyiyse bakmalı aslında. Kaldı mı ana su?
Kaç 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 kaç.
Tamam. Hadi bakalım. Bizim işler böyle işte. Vallahi kirli değiller. Bembeyaz halı yıkıyoruz. Tertemiz halıyı. Çünkü biz halı çok fazla annem koymuyor. Anamın bir tiki var. Ana ne var senin kız?
Halı tikim var. Her ay değiştirmek istiyorum.
Her ay değil, her hafta değiştirmek istiyor kasa.
Yani hoşlanmıyorum.
Anam çok seviyor. Aleykümselam dayı. Devamlı şey halini hatırını sorar pazara gittiğim zaman böyle.
Tamam.
İyi bir abi. O da satıyor sata.
Pazarda.
Pazarcı kim satıyor? Yanında kim var?
Şey, Bayram abi, karısı var.
Onun yerinde duruyor.
Hayır, onu ayrı lan.
Ayrı lan bunlar. Kendisi pazarcı mı?
Muhtemelen kendi, aha. Yani kimse yok ki.
Yok anne. Gençler bu iş yapar mı? İnşallah. Kokusu bak çok kokuyor yani. Şimdi dışarı sözü ya. Böyle şimdi bu durla.
Uzatma onu. Kimse yok.
Kız yavaş yüzüme attı.
Sana
Anam yüz beni ısla ya.
Kula kula.
Anam bak bütün yüzü ısladı. Eyvah.
Sen gidiyor bak.
He?
Sen araba biniyor.
Bilsem mi?
Ha.
He.
Genç arabası şey, ekmek alem genci.
Ha. Ne yapsın? İşler güzel.
Hemen.
Görmez ki.
Wilson! <laughs> Gördü gördü.
Hele bak ya.
Wilson abla. Evet.
Atlas ayak ayak.
Anam beni ıslıyor vallahi.
Öteye doğru git ısla.
Anam halı mı yıkaya benim yıkadı anlamadık. Anlayamadık.
Fırçanın şeyine ama çevir çevir fırçanın şekline gir çevir şöyle sirkele.
Böyle sürtele mi?
Sirkele ha. Köpük gitsin.
Eyvah. Anam beni mi yıkadı, halıyı mı yıkadı anlayamadık.
Beyaz halı sıcak sıcak ne yıkayacağız?
Onlar su kaynatıyoruz anne.
Muhtemelen.
Muhtemelen mi? Annem muhtemelen de ya. Hadi bakalım.
Çaydan beri. Çaydan beri o şeyde ya. Bayram sattılar ben.
Tertemiz oturuyorlar.
Ya akşam gidiyor eve gündüz olsay odun kömür ne yapalım?
Anacığım. Hadi kış günü tabii kömür var bizim kömürlü ev.
Kömür geldi. Kalime bir gelse alacağım şey doğalgaz.
Biraz. Anam dua edeceğim de ya.
Alacağım.
Eyvah.
Vallahi alacağım. Buna muhtemelen odun öyle kömür yok.
Yemin etme kız. Gerçi odun parası, kömür parası doğal gazı buluyor.
Oraya buluyor. Olsun. Güzel kömür, odun, kömür bulsa odun yok.
İnşallah. Ha, para da geçme ya.
Odun alsa kömür yok.
Odun alsak kömür yok.
Dağ yok. Hep odun para para para.
Para biz o köyde mi? O biz de para veriyor.
Dağımız yok burada, odun yok.
Değil mi?
Oradan buradan. Damat kalver yaptı.
Gelip buraya gaz gelen ne?
Öyle ben göremem onu.
Geliyor yakında geliyor bizim burası beldede, kasaba bizim olduğumuz yer. Biz kasabanın mahallesindeyiz.
Bu gelecek gençler ya.
Ha.
22 mi 23 mü öyle bir şey.
Bizim toplu konutlara, TOKİ'lere evimiz 500 metre. Şimdi hayvan koymadığımız acam oraya ev oluyor. 70 daire olacak oraya da. Tabi orası da toplu konut olacak. Evimize 100 metreye.
Allah güzel olacak aga.
Böyle bunlar hep şehir olacak ana. Bunlar göremiyoruz. Hep şehir olacak anne. Bak gör. 20 sene sonra bunlar hep böyle şehir olacak anne. Böyle 20 sene sonra 70 nasıl?
Ben göremem.
Görünmez mi?
Yaşarsa.
Yaşı belli olmaz. İnsan yaşını 80'den hesap et. 20 sene sonra böyle bunlar hep şehir olur. Bak bu yanımızdaki yerler. Bak mesela bizim bunlar bilmiyoruz ama gel gelin belli olmaz. Hep böyle bunlar şehirleşme olur. İstemesek de, istemesek de.
Ben daire de size.
Daire evim var ya, ben buraya bir kahraman çektim.
Yok, götürme bunu kimse
Biz götürmüyoruz de. Ne diyorsun sen ne? Söyle bakalım takipçilerimize.
Yok istemem ben sessiz sakin bura.
<laughs> Otel sessiz olmaz kana.
Otel gibi. İstemem ben.
Kendi çiftlik gibi, çiftlik gibi her şeyimiz var.
Ses yok şey yok. Kendi işi gücü yaptı.
Kendi işimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Kimseye muhtaç değiliz çok şükür. Yapmış diyen yok, yap diyen yok. Değil mi ana?
Yok.
Yapmıyoruz da zorla değil. Kendi isteğimizden yapıyoruz.
Kaldıramıyor. Basacak mısın sen?
Ben bir olacak akşam bak hava açıyor.
Hava açtı.
İçeri yağmasa bari ya.
Bilmiyorum ki.
İçeride hiç olma ya.
Eyvah eyvah.
Başım ağrıyor orada.
Evet arkadaşlar, halıları yıkayalım bakalım.
Ya onlar yeter la buraya.
Evet anam.
Bu da
Öğle ezanımız da oldu arkadaşlar. Heh. Şöyle gitti bak, size kurular bu.
erken vurdular lan.
Erken değil aslında da. Toprağı zaten toprağı.
İki de gerek yok zaten ya.
Ha ha toprağı. Diğeri iyi aslında.
Boyaları vermesek ki bunları boyasak seneye.
He?
Boyaları vermesen de diyor.
Değil mi?
He.
Kırmızı beyaz mı?
Yo, ikisi beyaz.
Ee.
Biri de beyaz olsun azap. Kırmızı üzerine koyuyoruz beyazları Hakan.
Ha.
Bu seneye daha pahalı olur valla. Demir olacağım artık kapıya. Onlardan olmuyor.
Hüseyin amca ne yapıyor Hüseyin amca?
Bilmiyorum ki yanına gidelim adamı.
Yanına gidemedik. Hüseyin amcacığım, Hüseyin amcacığım.
Geçen kapıya gidelim.
Götürüyorum.
Bunu kurulak götür onları götür.
Sen götür, bir tane daha götür, bir tane daha gidiyorum ben de.
Tamam.
Hadi bakalım. Onlara da başlamayın kozana, yoruldum artık. İşten geldim.
Ben de yıkanmışlar ezan çok vuruyor
Şimdi geldim arkadaşlar işten. Anam kilim yıkıyormuş. Ben de hemen giriştim. İnşallah sizleri de memnun ederiz. Bizler de memnun oluruz. Günlük işlerimize böyle devam ediyoruz. Hadi.
Hava sıcak ve duruyor lan lan.
Hava sıcak sıcak. Hani bak şurada şey var.
Aha korkma.
Akşam abi üzerimi tadı.
Kim o?
Bak ak bak şey. Nergis, portakal nergisi bak.
Allah kış gün kara açıyor.
Bak bunu ben çekelim mi? Şuraya gideceğiz şuraya. Kalkın çek bak bunları.
Ha, gidelim.
O değil mi? Onlar dışarıda açarken yazarsı. Orası açar. Sen askeri seri bunlar ne? Isır ama.
Halısı da var.
Mesela boş.
Bak ya sana gidip yoluna başlıyor. O bana kalkarsan yıkarım ben.
Evet arkadaşlar. He?
Sana temizliği yıkarsan ben başka yapamam. Kapıları da yıkayalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bizim işler böyle. Sizde işler ne var? Anam beni ısladı vallahi.
Bir attı şeyi kafama gelecekti. Ana bak garazı ne senin yana?
Kaparanı bazen o yüzden.
Abo.
Hakan bunu bir palet götürün palet.
Ha, garazı varmış bak.
Esmi Engin orada var götüreyim.
Anamın bak garazı var.
Nişanlıya götüreyim oradan.
Ne çalması? Baktım şeyler üzerine, kaşarlara baktım bir.
Bari. He? İyi. Baktım şey yok.
Kaşarlar üzerine. İşte hindi bak, hindilere bak anne. Arkadaşlar hindiler var ya 10 kilo oldular.
Hakan kuyruk kuyruk kalmış la. Göz ettiler.
<laughs> İyi etmişler bana vay.
Dört til kalmış arkadan kabaramaya.
Eyvah.
Vallahi. Şu kafanı.
Hindiler tam 10 kiloya yaklaştık. Dün akşam kaldıramadım. Kocamanla 500 lira tanesi mesela veresim yok. <laughs> Çok güzeller hindilerim. Organik mesela değil mi onlar ne? Seneye 10 tane almaya ben hindi anne.
Boş ver ben olacak onlar.
Tez büyüdüler anne kız.
Her bir öyle omuzunu.
Maşallah hiç ölmeden büyüdüler. Bir tanesi intihar etti öldü. Ya kendi camı kafaya vurdu anne o.
İyi böyle sabah iyiydin ya.
Sabah iyiydi bir tane hindi. İlk aldım hindi. Ondan sonra öldü. Gidiverdi. Sen şöyle dön anne. Ben alır şey yaparım. Hah. Atarım ben. Bir tanesi öldü. O da bir hayır varmış anne. Ben de 3 tane daha hindi aldım. Ettim size 4 tane hindi gene.
Bunlar başlıyor.
Ben 2 tane hindi aldıydım. Aldım gene şey yaptım. 3 tane.
Halı gidiyor Farhan. Nasıl biliyorum? Yanıyor, yanıyor.
Heh.
Saat 1 oldu. 5 dakika bir akşam bosunu ben.
Şöyle şunu yapalım anne. Şunu yaparız be. Sen yemekleri yap da.
Ben akşamüstü gitmem bosunu.
Akşamüstü dedi ben de yoruldum. Az dinle ben de. Vallahi yoruldum ben de. Ay, tamam. Halılarımızı yıkayalım bakayım. Devam edelim.
Şunu yıkayıp yemek onu götüreyim. Ben ikisini bir yıkayayım.
Heh.
Suyu sakın severim bunu.
Tertemiz çıktı işte.
Yemek suyun varılısı yok. Varı.
Lahmacunları ne yaptı? Lahmacunları ısıttı.
Isıttım yedim bir tane ben.
Nerede ısıttı?
Bakma bir şey var şurada sarma.
Aa.
Ne dersine?
Bilmiyorum. Kırıldı gene. Bu koltuk çok kırmaya başladı anne.
Üçü.
Baksana bu arada kırıldı ya bu halı.
Şeysi olmuş. Şimdi. İplikte olmuş içinde.
Allah Allah.
Hı hı.
Bir kokucu kırıldı mı bu?
Hı
Bir daha böyle şey durdu.
hı.
Basalım üzerine. Evet arkadaşlar. Biz halılarımızı yıkama devam edelim. Günlük işlere devam. Size kısa kısa özet özet paylaşmaktayız. Bakayım ta neler yapsın. Kaldır ben gelirim. Hadi bakalım.
Tamam. Evet. Suyumuz sarkıyor. İşlerimiz devam ediyoruz. Anne, ne diyorsun bakalım? Kapatıyorum ben bu videoyu. Neler yapacağız daha? Görüşürüz mü?
Bosna'ya gideceğiz ya.
Hadi bakalım, bize işler devam. Son hız. İzleyelim, abone olalım, yorum yazalım, çevrenize önerelim, paylaşalım. Sizleri daha güzel yerlere götüreceğiz. Unutmayın bunu. Daha güzel yerlere gelecek. Yarın Ereğli. Beklemede kalın.
Sular gelmedi.
Eyvah. Yarın Ereğli'ye gideceğiz.
Yok, su, yarın
Sizlere videoyu paylaşacağım. He?
Yarın kapıları su.
Ha, o zaman göçekler.
Haberi yok. Gökhan'ı araymış Gökhan'ı.
Videolarımızı arkadaşlar beğenelim, like atalım, çevrenize önerelim.
Bir bidon suyumuz var.
Görüşmek üzere. Eyvah, suyumuz da kalmamış. Eyvah. Anam beni yıkadı, halıyı da yıkadı. <laughs> Hadi görüşürüz.